Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, abone değilseniz abone olmanızı, e, videolarımı takip edebilmeniz için de e, çan simgesini tıklamanızı tavsiye ederim. E, bu videoda e, nasıl e, tetik düşüreceğinizi onu göstereceğim. Hatalı bir şekilde tetik düşür, düşürürseniz, parmağınızla çekerken e, titreme yaparsanız, oynatma yaparsanız bir milimlik bile bu oynatma hedefte size bir metrelik bir sapmaya sebep olacak ve hedefi vuramayacaksınız. Bu egzersizi, bu alıştırmaları yapmanızı tavsiye ederim. E, öncelikle e, şarjörü çıkartıyoruz, silahı emniyete alıyoruz. E, mermi yatağına bakıyoruz, mermi var mı diye. Yok, temiz. Evet, şu anda e, osturumuza başlayabiliriz. Evet, çekili bıraktı, olarak bıraktım ben şu anda. E, şimdi bozuk paramızı alıyoruz. Arpacığın üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi e, yavaş yavaş e, tetiği, tetiğe baskı yapıyorum. Nefesimi tuttum. Hedefe odaklandım. Ar- arpacığa odaklandım. Parayı düşürmeye, düşürmezseniz demek ki hareket e, hareket etmeden yapabiliyorsunuz. Tetik çektiğiniz sırada eğer para düşmüyorsa bu işi öğrenmişsiniz demektir. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.